Bein Connect uygulamasında çözücü hatası ile karşılaşırsanız şu adımları takip edebilirsiniz. Öncelikle internet bağlantınızın stabil olduğundan emin olun ve internet bağlantınızın hızını kontrol edin. Bein Connect'in sorunsuz çalışabilmesi için yüksek hızlı bir internet bağlantısı gereklidir. Bein Connect uygulamasını güncelleyin. Uygulamanın son sürümü çözücü hata sorunlarını çözebilir. Veya bein Connect uygulamasını kapatın ve yeniden açın. Bazen uygulama yeniden başlatıldığında sorunlar çözülebilir. Başka bir seçenekte ise uygulamanın ön belleğini temizleyebilirsiniz. Bunun için uygulama ayarlarına gidin, ön bellek ve verileri temizle seçeneğini seçin ve ardından tamam tuşuna tıklayarak ön belleği temizleyin. Ve yapabileceğiniz son iki uygulamaya bakacak olursak bein Connect uygulamasını kaldırıp tekrar yükleyebilirsiniz. Bunun için cihazınızın ayarlar bölümünden uygulamalar veya aygıt yöneticisi seçeneğine gidin, bein Connect uygulamasını bulun ve kaldır veya sil seçeneğine tıklayın. Ardından uygulamayı tekrar yükleyin ve sonrasında cihazınızı yeniden başlatın. Cihazınızı yeniden başlatarak bein Connect uygulaması ile ilgili olası donanımsal veya yazılımsal sorunları çözebilirsiniz. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.